Tam o sırada işte Mete girdi bahçede durdu. Mandolininden böyle tuttu, tamam mı? <laughs> Sonra başladı mandolin çalıp şarkı söylemeye. Bir şarkı sen ömür boyu sürecek.
Dur ya, ne yapıyorsun?
Tam o sırada pencere açıldı. Bizim Mete gerizekalısı pencereye İnci Hoca çıkacak sanıyor. Işık bir yandı, etraf bir aydınlandı. Pencerede bir adam var. İnci Hoca yok. Bizim Mete apışıp kaldı. Aha, aha bak böyle oldu, böyle oldu.
Hadi oradan salak! Aptal mahluk Mete ne diye öyle bir şey yapsın?
Hadi be oradan, kardeşin diye koruma. Yapıyor tabii. Gidiyor İnci Hoca'nın penceresinin altında şarkı söylüyor, mandolin çalıyor. Çünkü Mete İnci Hoca'ya aşık, tamam mı?
Hadi oradan ya, maymun suratlı. Sen asıl kendine bak, yalancı. Senin Mete'nin karşısına çıkma cesaretin olmadığı için anca arkasından atıp tutarsın. İftiracı.
Hiç bile. Ben iftira atmıyorum, yalan da söylemiyorum, tamam mı? Kendi gözlerimle gördüm kızım. Mete İnci Hoca'yı seviyor. Aha bakın, kendi gözlerinizle görün. Aa, baksana. Hani iftiraydı? Hani yalan söylüyordum? Bakın işte beraber geziyorlar. Bir şarkısın sen. Na, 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 na. No.
Kalk ayağa!
Hocam vallahi hiçbir şey yapmadı. Necati başlattı.
Sana sorun oldu mu?
Müdür bey bakın ben onları...
Şimdi sırası değil hocanım. Öğrencinin yanında olmaz. Alın bunu götürün. Kalk. Sen de kalk. Kalk.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.